Gençlik Rüzgarı devam ediyor. Alanında uzman çok değerli bir isimle birlikteyiz. Doktorumuz Seran Göçer bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nefiseciğim.
Şimdi aslında kadınların çok büyük problemlerinden biri, aslında birçok şeyi konuşacağız ama öncelikle lekelerle başlayalım istiyorum.
Evet. Evet.
Benim çevremde kim varsa bu dertten muzdarip. Herkes bir lekeden konuşuyor. İşte hep lekem var, bir türlü düzelmiyor, ne yapmam lazım? Bir kere öncelikle leke neden oluyor diye soralım size.
Çok haklısın. Lekeler hakikaten ciddi bir kozmetik sorun. Bir kısmı doğumsal. Onlar ayrı bir program konusu ama sonradan ortaya çıkan kozmetik olarak bizi rahatsız eden lekelerden çok geniş bir grup aslında muzdarip. Çok geniş bir grup şikayetçi.
Aynen öyle.
Bir de işin ilginç tarafı, son yıllarda güneş ışınlarından kendimizi koruyucularla çok koruyor olmamıza rağmen, çünkü ben inanıyorum hastalarıma, hastalarım eğitimli, entelektüel ne yaptığını biliyor. İşte diyorum bununla koruyacaksın, tamam diyor, bütün yaz korudum, yine lekesi var.
Tabii. Çok da güzel ürünler var çünkü.
Demek ki tek başına konu bir değil. Lekelerin sebeplerinden birazcık bahsedecek olursak, içten bir takım ihtiyacımız olan, içten eksilen bazı problemler var. Özellikle kadınlarda hormonal sebepler lekede çok değerli biliyorsun ki. Bu hormonal sebeplerin başında ergenlik dönemi, daha sonrasında doğum, hamilelik ve emzirme dönemi ve sonrasında menopoz ve postmenopozal dönem var.
Kaçınılmaz sonuç.
Evet, herkes lekelenecek diye bir şart yok. Ama bu dönemleri, yani bu hormon geçişlerinde yaşadığımız dönemleri doğru yönetirsek yaş açısından, biraz sonra tedavilerde bahsedeceğiz nasıl doğru yöneteceğimizden, çok daha az lekelenebiliriz ya da lekemiz olmadan senin gibi pırıl pırıl bir ciltle de devam edebiliriz hayatımıza.
Aynen öyle. Çünkü ben 3 ay güneşin altındayım. Şimdi aslında tamam ürün kullanıyorum. Ben de ürün kullanıyorum.
Tabii, mutlaka.
Güneş kremi mutlaka kullanıyorum. 3'ten önce çok güneşe çıkmıyorum ve benzeri falan ama zaten yaz hamilesiydim ve hiç lekelenmedim hayatımda. Acaba diyorum genetik faktör ne kadar etkili bu durumda?
Çok haklısın. Sebeplerin bir tanesi de genetik tabii ki. Hormonlar var, genetik faktörler var ve beslenme alışkanlıklarıyla ortaya çıkan bir takım vitamin ve mineral eksiklikleri var.
Beslenme.
Onun ardından da yaşamdaki dikkat etmediğimiz, özellikle biliyorsun sigara sağlığa zararlı, buradan tekrar edelim.
Kesinlikle öyle.
Sigara bağımlılığı ve çay tiryakiliği gibi demiri düşüren, leke tedavisinde kahve yok.
Kahvede var mı bunların arasında?
Yani kahveye çok ciddi bir suçlama yapamıyoruz.
Yok mu?
Ama demir düşüklüğünün özellikle kansızlık diyoruz ona halk arasında biliyorsun.
Evet.
Demir düşüklüğünün lekeye sebep olduğunu biliyoruz. Bu yüzden sıklıkla ülkemizde Akdeniz tipi problem yaşayan, Akdeniz tipi dediğimiz kadınlarda hipotiroidi hormonal sebeplerin içinde, ikinci sırada da lekede demir eksikliği anemisi geliyor. Bu hastalar eğer işte beslenmeyle ya da yaşam şartlarıyla çok özenerek ilgilenmezlerse o zaman bu koyu kahverengi lekelerde artış görüyoruz. Aslında bu bahsettiğimiz özetle ana maddeler oksidanlar. Şimdi sürekli duyuyoruz biliyorsun antioksidanlar, antioksidanlar.
Evet.
Oksidanlar hasarlayanlar, yani cildimizin tam olarak bahsettiklerimiz, hemen geri döneceğim.
Nedir bu oksidanlar? Tamam.
Cildimizi hasarlayan ve cildimizin iyileştirme gücünü, tamir gücünü ya da hücrelerin diyelim tamir gücünü hasarlayanlar. Bu oksidanların başında güneş hasarı geliyor, sigara geliyor, kötü beslenme geliyor ve genetik geliyor. Şimdi aslında genetik başta gelmiyor, farkında mısın?
Farkındayım, evet, doğru.
Genetik bilimsel çalışmalara göre, klinik yayınlara göre 60'a 40. Yani senin genetiğin iyi olsa da sen onu hasarlayabilirsin. Çevresel faktörler %60, yani dışarıdan aldığımız oksidanlar %60, genetiğin %40. Oysa sen genetiğin çok iyi olmasına rağmen kendine kötü bakarsan, demek ki sen iyi bakmışsın genetik mirasının yanında.
Elinden geldiği kadar.
Kötü bakarsan yine aynı şekilde lekelenebiliyorsun. Bu sebepten dolayı biz klinikte uyguladığımız tedavilerin haricinde hastadan önce mutlaka bir kan tahlili isteriz.
Onu soracaktım.
Eğer kan tahlilinde eksikleri varsa ağızdan ya da damar yolundan onları yerine koymaya çalışırız. Hiçbir sorun olmasa da hücre tamirinin yetersiz olduğu durumlarda da işte biz hem damar yolundan hem de içeriden cilde enjeksiyonlar yaparak antioksidanları kullanıyoruz.
Şimdi bunu detaylandırmanı rica edeceğim. Çünkü damar yoluyla yapılan tedavi nedir?
Tabii ki.
İçeriden yapılan tedavi nedir?
Çok haklısın. Şimdi direkt aslında ciltte lekeyi görünce hemen cilde bir uygulama yapmak her zaman başarılı olmamıza sebep olmuyor. Özellikle soyma tedavilerinin baştan yapılması hastayı desteklemeden direkt hasarlamak oluyor. Oysa hücrenin hasarı tamir etme gücü olmadığında lekeyi tedavi etmiş olmuyoruz. Damar yolundan yaptığımız tedavilerin başında, antioksidanların başında glutatyon var. Çok duyduğuna ve gayet iyi bildiğine eminim.
Çok duyuyorum glutatyon.
Glutatyon aslında antioksidan enzim sisteminin orkestra şefi.
Müthiş.
Normalde karaciğer tarafından düzenli olarak sentezleniyor ama kronik hastalıklar, işte bir takım bağımlılıklar, kötü yaşam koşulları ya da bazı vitaminlerin eksiklikleri ki bunların başında D vitamini, çinko, C vitamini gibi antioksidan vitaminler gelir. Glutatyon sentezini düşürüyor.
Biz bunu kan tahliliyle gayet güzel ölçüp görebiliyoruz. Damar yolundan yaptığımız glutatyonlar gibi mezoterapi enjeksiyonlarımızın, yani cildin içine tedavi için yaptığımız enjeksiyonlarımızın içinde de artık glutatyonlar var. Şimdi lekede hem tamiri güçlendirmek gerekiyor, bir taraftan da hiperpigmentasyon varsa bu hiperpigmentasyonu yapan enzimleri baskılamak gerekiyor.
Tabii kökenine inmek lazım değil mi meselenin aslında?
Evet, evet, aynen öyle. Yani hastanızı tek başına gel senin lekelerini tedavi edeyim derken şu lekeye bir şey yapayım demeniz yeterli olmuyor. Beslenmesi, kan tahlillerindeki eksiklikleri, hormonal problemleri ya da hücre içi tamir mekanizmasını destekleyen enjeksiyonlar bir bütün. Leke bu yüzden tedavisinde çok vakit alan, bizim de hekimler olarak biraz uğraştığımız, biraz uğraştırıcı bir işlem aslında, bir uygulama.
Tabii. Evet. Ama müthiş bir uzmanlık alanınız var. Çünkü dediğiniz gibi gerçekten bir krem sür geçsin, işte bir şey yapalım, bir enjeksiyon uygulayalım geçsin değil. Herkesin sorununu, esas meselesini, neyse sıkıntısı onu çözüp ona göre davranmak gerekiyor.
Evet.
Çok önemli.
Burada çok haklısın. Burada leke tedavilerinde enjeksiyonların yanında ihtiyacımız olduğu zaman uyguladığımız soyma tedavileri de var. Onları duyuyorsundur.
Duyuyorum.
O lekeler özellikle akne, yani ergenlik döneminde ortaya çıkan akne ve izlerinde kullanırız. En sık bildiğin gibi kimyasal peelingler var.
Evet.
Onun bir üstü triklorasetik asit dediğimiz TCI peelingler var. Onun bir üstü benim kliniğimde çok kullanmayı sevdiğim fraksiyonel karbondioksit lazer dediğimiz lazer uygulamaları var. Bu uygulamaların da hepsi kişiye özel karar verilerek yapılmalı. Hastanın yaşı, cildinin tipi, lekesinin tipi, bunların hepsine bakarak bu tedavilerden birini de seçebiliyoruz.
Tabii.
Ama buradaki kritik durum, hücreyi, cildi hasarladığınız zaman cildin kendini yenileyebilme gücünün olması. Öbür türlü mesela duyuyoruz bazen hastalarımızda lekesi için lazer uygulaması yaptırmış ama lekeleri artmış.
Artmış.
Çünkü rebound fenomeni dediğimiz soyma tedavilerinden sonra ortaya çıkan artmış leke görünümüyle de karşılaşabiliriz maalesef. Ya da lekeyi tedavi ediyoruz Nefiseciğim. Hastam bir yaz tatiline gidiyor geliyor, lekeleri geri dönmüş.
Leke tabii.
İşte buradaki kritik nokta şu.
Nedir?
Bizim klinikte yaptığımız uygulamalar tek başına yetmiyor. Hastanın evde devam tedavileriyle bu konuda doğru içeriklerle desteklemesi çok değerli.
Tabii değil mi? Yani biz ne yapmalıyız? Evet, size gelip lekemizi tedavi ediyoruz ama esas kalıcı olan yeniden çıkmamasını sağlayabilmek. Bunun için neler yapmak gerekiyor? Biraz daha detaylandıralım dilerseniz.
Harika.
Gençlik Rüzgarı'nda değerli doktorumuz Seran Göçer'le birlikte olmaya devam ediyoruz. Lekeleri konuştuk, tedavi yöntemlerini konuştuk ama aslında önemli olan bir diğer konu da tedaviyi yapıyoruz ama evde kullandığımız ürünlerle aslında biz bu tedaviyi nasıl destekleyebiliriz? Biraz da onu irdeleyelim istiyorum.
Çok değerli Nefiseciğim, herhangi bir şey sürmemek, ne kullandığımızı bilmek lazım.
Çok doğru. Kesinlikle katılıyorum. Hemen uzmanımız Eczacı Tuğba Çalık'a uzatalım mikrofonumuzu ve soralım size aslında evde hangi ürünlerle biz bu tedaviyi destekleyebiliriz?
Nefise Hanım, aslında bu konu suistimale çok açık bir konu. Çünkü herkes cildinin pürüzsüz ve tek tonda olmasını istiyor. Burada bize dayatılan da bir sürü bilgi var. İşte onu sürmelisin, bunu yemelisin, bunu kullanmalısın. Burada tamamen durup kendimiz için en doğru olan ne, ona karar vermemiz ya da bir bilene danışarak ilerlememiz gerekiyor. Şimdi hekimlerimize hastalarımız gidiyor. Sanki bir araç kaza yapmış gibi hemen onlar müdahale ediyorlar. İşte yağını değiştiriyorlar, suyunu değiştiriyorlar, işte IV takviyeler veriyorlar, cilde güzel takviyeler uyguluyorlar ve lekeleri açıyorlar. Sonrasında bunun devamlılığı için bizim cildimizden uygulamamız gereken ürünler var. Burada riskli olanlar çok soyucular, asitler, bunlar lekeyi daha da arttırabilir.
Tabii.
Bunu destekleyecek yine antioksidan kapasitesi yüksek ham maddeleri kullanmamız gerekiyor. Güncel çalışmalar aslında yine bitkilerden referans alıyor. Örneğin meyan kökünü biz çok kullanıyoruz. İşte lekede Seran Hocam da anlattı. 3 mekanizma çalışır. Yani ya tedavi etmek için lekenin oluşumunu engellersiniz, ya lekeyi parçalayıp atarsınız ya da onun oluşmasını engellersiniz. Meyan kökünün içerisinde 3 tane etken madde var. Ama biz bunu biyoteknolojik olarak oradan elde edip kullanıyoruz. Yani meyan kökünü yüzümüze sürmekten bahsetmiyorum.
Tabii ki öyle, zaten alıp da bir ürünü yüze kullanmak kadar tehlikeli bir şey yok diye düşünüyorum. Çünkü zaten içeriği çok güçlü maddeler. Atıyorum ıhlamur bile çok kaynadığı zaman bir zehirleyici etkiye dönüşebiliyor.
Tabii ki.
Yani bunu bilmek çok zor bir şey.
Evet.
Bitkiler tabii ki çok tedavi edici değeri olan ama bizim olduğu gibi kullanmadığımız bilim insanlarının onları farklı bir forma, bir de güvenilir formlara
Tabii. Tabii.
Evet, evet.
çevirerek değil mi bize sunduğu
Cildin emebileceği, kullanabileceği şekilde. Hocam nedir bizim ilk kuralımız tıpta? Önce zarar vermedir.
zarar verme. Tabii.
Önce zarar vermeyecek hale getiriyoruz. Daha sonra da en etkin forma ulaştırmaya çalışıyoruz. Yine papayayı kullanıyoruz. Papayanın içerisinde bir enzim var. O da lekeleri parçalayıcı özellik gösteriyor. Bir de Aslında çok eskiden beri bilinen viniferin diye bir ham madde var. Fakat viniferin çok pahalı. Dolayısıyla bunu güncel hale getirmek ve bundan faydalanabilmek için yine biz biyoteknolojik metotları elde ediyoruz. Böylece üzüm öz suyunu alıp içerisindeki egzozomlarla birlikte üzümün içerisindeki viniferini de cilde nüfuz ettirebiliyoruz. Bunlar lekenin oluşumunu engelliyor. Doğru kombinasyonda, doğru formülde kullanılırsa lekenin oluşumunu engelliyor. Mevcut lekeyi parçalayıp cilt döngüsünde uzaklaştırılmasını sağlıyor ve cilde antioksidan destek veriyor. Yani hücrelerin paslanmasını engelliyor.
Evet, iş yani sadece bir güneş kremi sürelim bitsin değil.
Değil. Değil.
Ben de bu kadar detaylı olarak ilk kez sizlerden öğreniyorum. Bu açıdan da çok kıymetli verdiğiniz bütün bu bilgiler.
Lekenin oluşumunu engellemek, leke tedavi ettikten sonraki süreçte de çok değerli.
Tabii.
Çünkü hastam yeniden lekeyle gelebiliyor ve yaş alma sürecinde hücreler doğal olarak yaşlandıkları için lekeye eğilimleri artmış oluyor. Valla ben de bu kadar içerikleri detaylı dinledim. Ben de çok memnun oldum.
Evet, çok önemli çünkü.
Burada hastalarımızın bilinçli olması çok önemli. Düzgün kullanmaları, sabah akşam kullanmaları, tamamlayıcı, mesela makyajlarını çok iyi temizleyerek kremleri uygulamaları, mümkünse birbirini tamamlayan ürünleri öğrenip bu seviyede eğitim almış eczacılarımızdan, hekimlerimizden bilinçli tercih yapmaları, her kullan denilen şeyi kullanmamaları, onlara dayatılan güzellik normlarına biraz karşı durabilmeyi istiyoruz. Yani aslında bu işin üç sac ayağı var. Hekim, eczacı ve hasta.
Evet, bu aslında bir kombinasyon.
Üçümüz bilinçli olursak herkes daha mutlu olacak herhalde.
Doğru.
Verdiğiniz bu çok değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Günümüzü güzelleştirdiniz.